Yaşamaksa eğer gayan, günahsız yaşıyor hayvan. Ölenlerden ibret alman, hayvan olsaydım der bir gün. Cesedin bir damla sudur, gururlanma aslın budur. Bütün insan aynı kuldur, sen de yok olursun bir gün. Sen kendini ne sanarsın, 3-5 gün sonra topraksın. Boşuna kibirlenirsin, sen de yok olursun bir gün. Hey Allah'ın şaşkın kulu, tek rehberin Kur'an yolu. Bilmiyorsun gittiğin yolu, sen de yok olursun bir gün. Çabuk çalış geri kalma, dünya yalan aldanma. Allah yolundan ayrılma, sen de yok olursun bir gün. Boşa kalmaz Allah diyen, yakasız gömleği giyen, en son bir çukura giren, hesaba çekilir bir gün. Biraz da sen dinle kızım, şakşak ağzında sakızın. Sen kapalı hazinesin, değerini İslam verir, sınıfta kalırsın bir gün. Sen İslam'ı yaşasaydın, hiç kötülük yapar mıydın? Sen de bana yobaz dedin, yobaz kimmiş bakar bir gün.